Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Ağustos ayı sosyal yardım ödemelerini hangi tarihte hsak sahiplerine ileteceği merak ediliyor. Ağustos ayında da sosyal yardım ödemeleri milyonlarca hak sahibinin hesabına aktarılacak. Geçtiğimiz aylarda ve yıllarda sosyal yardım ödemeleri genellikle ay ortasında verildiği için on iki Ağustos itibariyle destek ödemeleri için heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da ilerleyen günlerde evde bakım maaşını ve aile destek programı ödemelerini hesaplara aktaracak. Evde bakım maaşı ne zaman verilecek? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, evde bakım maaşı ödemelerinin ne zaman hak sahiplerine iletileceği ile ilgili açıklamada bulunması fakat genellikle her ayın on beşinden sonra evde bakım maaşı veriliyor. Ağustos ayı ödemelerinin de birkaç gün içinde hesaplara yatacağı düşünülüyor. Evde bakım maaşı zamlı ödeme. Evde bakım maaşının yakın süreçte iletileceği düşünülürken, zamlı ödeme tutarı ile ilgili araştırmalar da hız kesmeden devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Temmuz ayında evde bakım maaşına ve toplumun farklı kesimlerine sağlanan sosyal yardımlara memur maaş katsayısına göre zam yaptı. Gerçekleşen artış ile birlikte, evde bakım maaşı beş bin doksan sekiz T L seviyesine çıktı. Aile destek ödemesi ne zaman yatacak? Evde bakım maaşı ödemesi için bekleyiş devam ederken, aile destek programı ödemesinin ne zaman hesaplara yatacağı ile ilgili Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı açıklamada bulundu. Bakan Mahinur Özdemir Göktaş'ın açıklamasına göre, on beş Ağustos'tan itibaren evde bakım maaşı verilecek. Aile destek paketi programı zamlanacak mı? Aile destek programı ödemelerinin hak sahiplerine iletilmesine günler kala, aile destek programında artış yaşanıp yaşanmayacağı merak ediliyor. Aile destek programı ödemelerine zam yapılacağına dair resmi bir açıklama gelmedi. Ağustos ayında hane içinde kişi başına düşen aylık gelire göre hak sahiplerine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın vereceği destekler şöyle. dört yüz elli T L ve altı olanlar, bin iki yüz elli T L alacak. dört yüz elli T L üzeri dokuz yüz on bir T L on beş kuruş ve altı olanlar, bin yüz T L alacak. dokuz yüz on bir T L on beş kuruş üzeri bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş ve altı olanlar, dokuz yüz elli T L alacak. bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş üzeri bin sekiz yüz otuz üç T L kırk beş kuruştan az olanlar, sekiz yüz elli T L alacak.